Cümleten selamun aleyküm. Akşam şerifleriniz hayır olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Programımızda hayırlara vesile olsun inşallah. Sayın Kaymakamım, çok değerli siyasi parti ilçe başkanlarım, mahalle muhtarlarım, çok kıymetli meclis üyelerim, sevgili hemşerilerim, değerli büyüklerim, çok kıymetli basın mensupları, Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılını coşkusuyla kutladığımız bugün de Büyük Türk milletinin bir ferdi olarak kutlu güne kavuşmanın en derin sevincini ve heyecanını yaşıyorum. Bu vesileyle sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saygılı, çok değerli Gölbaşı hemşehrilerim, atalarımızdan devralmış olduğumuz Cumhuriyet mirasımızı aynı ruh ve bilinçle yaşatmakta kararlıyız. Türk milleti Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde doksan yedi yıl önce hilalin batını açmış, geleceğin kapısını aralamış, vatanının kara tarihini aydınlatmıştır. Biz de Gölbaşı Cumhuriyetimizin yüzüncü yılda model kent haline getirecek projelerimizi bir bir hayata geçiriyoruz. İki devlet, tek millet olduğumuz Azerbaycan'ımızı da buradan selamlıyorum. Devletlerimiz ayrı olabilir ama bir aynı milletin yürekleri bir atan evlatlarıyız. Ayrımız gayrımız yok. Çünkü biz Bakü'de destan, Ankara'da bağımsızlık destanıyız.
Çok kıymetli hemşerilerim, Ankara'da bağımsızlık destanıyız. Çok kıymetli hemşerilerim, salgın sürecinde sosyal mesafe, maske tedbirlerine uymanızı rica ediyorum. Bu zorlu süreçte ellerini taşın altına koyarak gece gündüz demeden çalışan başta sağlık çalışanlarımıza, değerli personellerime teşekkür ediyorum. Bu süreci hep birlikte aşacağımıza inanıyorum. Sözlerime son verirken başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere kurucusu kahramanları rahmetle minnetle anıyor. Vatan uğruna gözlerini kırpmadan kendilerini feda eden aziz kahramanları, şehitlerimizi Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Evet, çok değerli hemşerilerim, bir dörtlüyü söylemek istiyorum. E, eğer Cumhuriyetin varsa onun bir baş kahramanı vardır. Haykır adının haykırabildiği kadar. Duysun sesini tüm dünya. Onun adı Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Pilot kamerada alsın sol ve sağ tarafı. Bu görsel harika. Muhteşemsin Gölbaşı. Türkiye'nin en büyük arabalı sinema organizasyonunu gerçekleştiren Sayın Ramazan Şimşek, Gölbaşı Belediye Başkanımız, Gölbaşı sizinle gurur duyuyor. Evet, Türkiye'nin en büyüğü.
Çırpınırdı kara.